Biz yine Lifos'a gidiyoruz.
Evet.
Biz yine Lifos'a gidiyoruz. Bu kez yine Ziya abi ama Yasin'le birlikte bu kez. Yasin o kadar heyecanlı ki heyecandan telefonunu bile unutmuş. Yasin. Hadi reis. Sağdan şöyle bir volkan testi yapacağız. Oo. Buz. Hissettik ama onaylamadık. Buz çünkü. Takip edin beni. Evet. Snowboard yarışları var. Kocaman bir çukur. Oo. Oo. Doktor bu ne? Buz buz. <laughs> Buz. Şurada kalır mıyız acaba ya? Şuradan mı gitsek? Ah, yavaş. Hop. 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 Hop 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 hop. Evet, inşallah aşağılarda böyle olmaz. Hadi Yasin. Ziya nerede kaldı? Ha, geliyor. Geliyor. Küçük bir moladan sonra Ziyacığımı bekledik. Yoksa vız diye inerdik. Ziyacığımı bekledik. Yasin! Ziyacığım. Ah! Ah! Keyfe mi gidiyoruz? Yoksa çileye mi belli değil ya. Buza bak. Haydi Yasin. Hop, hop, hop. Şurada ileride dere var. Hop, hop. Yavaş yavaş.